hem peygamberimiz bizim için en güzel örnek hem de kitabımız alemlerin Rabbi olan Allah'ın ilahi mesajı dolayısıyla hem Kur'an'a sarılır hem de peygamberimizi örnek alır isek Allah'ın izniyle dünya imtihanını başarıyla vermiş oluruz çünkü dünya hayatı geçici geçmişe doğru dönüp baktığımız zaman kaç tane yılbaşı geçirdik değil mi? Kaç tane ay geçti, kaç tane hafta geçti, kaç tane gün geçti? Kaç tane bir akşam olsa, bir sabah olsa, bir ay sonu olsa dediklerimiz oldu. Hepsi geçti. İşte dünya hayatı ahirete göre çok kısadır, fanidir dünyada bulunan her şey ama ahiret ebedidir. Hem de dünyadan daha hayırlıdır. Hem de böyle ümit etme bakımından ahiret daha ümit vericidir. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu hem Kur'an'a sarılan hem de Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sünnetine sımsıkı sarılan ve ahirette Rabbimizin ikram edeceği nimetlere nail olan kullarından eylesin.